M H P'li Erkan Akçay'dan E Y T açıklaması. M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay mecliste yaptığı açıklamada E Y T konusunda M H P olarak kanun teklifine değil araştırma komisyonu kurulma önergesini reddettik. E Y T'ye ilişkin araştırma komisyonu kurulmasına gerek yoktur dedi. Akçay'ın meclis tutanaklarına yansıyan konuşması şu şekilde. Bu elli üç madde içeren kanun teklifinin tümünün oylanması aşamasına gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ve Genel Kurul'da çalışmalara katılan ve katkı veren bütün milletvekillerimize teşekkür ediyoruz ve bu kanunun ülkemize, milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Sayın Başkan, biraz evvel Sayın Altay konuşması esnasında bu E Y T düzenlemesine ilişkin önergemiz, teklifimiz AK Parti ve M H P tarafından reddedildi dedi. Bu konuya çok kısa bir açıklama getirmek gerekir. Reddedilen herhangi bir kanun teklifi veya bir kanun görüşmesi değil, grupların haftanın üç günü verdiği grup önerisi dediğimiz Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasına ilişkin önergelerdir ve yirmi yedinci dönemde bütün parti grupları tarafından verilen grup önerileri sayısına baktığımızda geçtiğimiz birkaç hafta evvel bunun istatistiğini yaptığımızda dokuz yüz elliyi geçiyordu. Bine yakın grup önerisi verilmişti. Zaten bu grup önerilerinin tümünün kabul edilmesi hiçbir meclis tarafından mümkün değildir. Meclisin başka bir çalışma yapamayacağı gibi bu sayıda bir komisyon kurulması da mümkün değildir. Kaldı ki E Y T'ye ilişkin bir araştırma komisyonu kurulmasına da gerek yoktur ve ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonların tamamı bütün grupların kabulüyle gerçekleşmiştir. Bu adeta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir geleneği haline de gelmişti ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.